Bir çay misali. Bardakta sıcak dumanlı bir çay misali, yakıp yıkıp divane ediyor bir aşk misali. Hayatımda çizgiler oluştu kader misali, duman oldum, kor oldum Yunus misali. Her sabah ben kalkınca mutfağa baktım. Sıcak demli bir bardak çaya muhtaçtım. Mazideki dem ile ben kendimi yaktım. Kaderin verdiği urganı boynuma taktım. Şu yanan yüreğimle kızıl bir kor oldum. Yalan dünyada ben kendimi zor buldum. Hayatın kıyısında yalnız başıma durdum. Sana olan sevdamla ben mecnun oldum. Şu zaman hızla geçiyor, durmak bilmiyor. Sel olmuş gözyaşlarım dinmek bilmiyor. Çırpınıp yanan yüreğim durmak bilmiyor. Kaderim dedim, nefsim doymak bilmiyor.